İnsan klonlama gerçek mi? Bilimin en tehlikeli deneyi. Kendinin tıpatıp aynısı biri olsaydı ne yapardın? Seninle aynı yüz, aynı D N A ama farklı bir zihin. İşte bu fikir yıllardır hem bilim insanlarını hem de dünyayı büyülüyor. İnsan klonlama. Peki bu sadece bilim kurgu filmlerinde mi kalacak yoksa bir gün gerçekten yapılacak mı? Bugün klonlamanın karanlık ve merak uyandıran dünyasına giriyoruz. Klonlama nedir? Klonlama, bir canlıdan genetik olarak birebir aynı yeni bir canlı oluşturma işlemidir. Yani bir hücrenin D N A'sını alıp onu başka bir yumurta hücresine aktarırsın. Eğer bu hücre bölünür ve gelişirse ortaya aynı genetik koda sahip bir birey çıkar. Bu süreç doğal olarak da gerçekleşir. Örneğin tek yumurta ikizleri doğanın kendi klonlarıdır. Ama laboratuvar ortamında yapılan klonlama işin çok daha ileri boyutudur. Dolly, dünyayı sarsan koyun bin dokuz yüz doksan altı yılında İskoçya'da bir laboratuvar tarihinde bir ilk yaşandı. Dolly adında bir koyun yetişkin bir hücreden kopyalanarak doğdu. Bilim insanları Dolly'nin D N A'sını bir dişi koyunun yumurtasına yerleştirdiler ve bu yumurta başka bir koyuna nakledildi. Sonuç, genetik olarak tamamen aynı bir kopya. Dolly altı yıl yaşadı, ardından sağlık sorunları nedeniyle öldü. Ama onun doğumu, insan klonlamasının da teorik olarak mümkün olduğunu gösterdi. İnsan klonlama denemeleri. Dolly'den sonra birçok ülke insan klonlama çalışmalarını yasakladı. Ancak iki bin iki yılında Raelian Tarikatı adlı bir grup, Clonaid adında bir şirket aracılığıyla ilk insan klonunu yarattıklarını iddia etti. Eve adında bir bebeğin doğduğunu söylediler. Fakat hiçbir bilimsel kanıt sunamadılar. D N A testleri reddedildi. Yani olay büyük ihtimalle sahteydi. Yine de bu haber dünyayı ayağa kaldırdı ve şu soruyu gündeme getirdi. Eğer biri gizlice insan klonladıysa bunu nasıl bilebiliriz? Etik sorunlar. İnsan klonlaması sadece bilimsel değil, aynı zamanda etik bir kriz konusu. Klon bir insanın hakları ne olacak? Onun da duyguları, anıları, bilinci olacak mı? Birini yedek organ için klonlamak, insanlık suçu sayılır mı? Birçok bilim insanı klonlamanın şu anki teknolojiyle tehlikeli ve etik dışı olduğunu düşünüyor. Çünkü hayvan klonlarında bile ciddi sağlık sorunları görülüyor. Erken yaşlanma, organ bozuklukları, düşük yaşam süresi gibi insanlarda bu riskler çok daha büyük olurdu. Günümüzde klonlama nerede? Bugün klonlama teknolojisi hala devam ediyor ama insan üzerinde değil. Bilim insanları organ üretimi ve tıbbi tedaviler için terapötik klonlama yapıyor. Yani bir insanın hücrelerinden doku ya da organ üreterek gelecekte organ nakillerinde kullanılabilecek sistemler geliştiriliyor. Ayrıca bazı ülkelerde evcil hayvan klonlama hizmetleri bile başladı. Paran varsa ölen kedini ya da köpeğini genetik olarak geri getirebiliyorsun.
Gelecekte ne olacak? Klonlama teknolojisi her geçen yıl gelişiyor. Belki bugün yasak ama kim bilir? Gelecekte hastalıkları yenmek, ömrü uzatmak veya tarihi kişileri geri getirmek için kullanılabilir. Ama bir gün gerçekten bir insan klonu doğarsa o kişi kopya mı sayılacak? Yoksa tamamen yeni bir birey mi olacak? Cevap belki de gelecekten biri tarafından verilecek. Peki sen ne düşünüyorsun? İnsan klonlaması yapılmalı mı yoksa yasak kalmalı mı? Daha fazla ilginç bilgiler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.